Havuzda 30 saniye boyunca epilepsi nöbeti geçiren Berra
Oh, çok kötü. Çok kötü.
bir hafta yoğun bakımda kaldıktan sonra can vermişti. Efendim bu haber bizi hepimizi çok...
Ayten Hanım, işte epilepsili, ben buradan uyarayım. Epilepsi dediğimiz olay saradır. Tüm sara hastalarına ve ailelerine söylüyorum. Saralı vatandaşlarımız havuza girdiğinde yanında muhakkak biri olması lazım. Çünkü kriz sırasında nefes ve tıkandığından havuzdaki suyu da ağzına kaçmış demek ki boğulursunuz. Onun için saralı hastalarımızın aman evlerinde çok dikkatli köşelerin olmaması, o köşe bölgelerin bak bilgi vereyim, kafa çarpması, işte onların özel plastiklerle yapılması bir faydası olsun bu bilgi, verdiğim bilgilerin. Çok dikkatli olsunlar.
Peki.
Havuz olayı hele çok daha tehlikeli.
Evet. Bir haberi aktaralım hocam. İnegöl Anaokulu'ndaki havuzda epilepsi nöbeti geçirip boğulan Berra Dizi'nin, efendim 4 yaşındaydı kendisi, ölümüyle ilgili bilirkişi raporu çıktı.
4 yaşında mıymış çocuk?
4 yaşında.
Allah aşkına.
12 Ağustos'ta yaz etkinlikleri sırasında yaşanan acı olayla ilgili raporda anaokulu ve Berra'nın ailesi asli kusurlu sayıldı. Bilirkişi Berra'nın ailesinin daha önce nöbetler geçirdiği halde okula hastalıkla ilgili bilgi vermediğini kayda geçti. Bu ihmal nedeniyle anne ve baba da yargılanabilir.
İşte burada ben bilmiyorum, okul müdürleri de bir şey duymuş olsun.
Yani o doldurduğunuz form nerede?
Yani var mı acaba böyle bir form mu dolduruluyor?
Şimdi her anaokulunda, her anaokuluna kayıtta, çünkü ben 15 yıl çalıştım anaokullarında. Her anaokulu kaydında gelen veliye bir hastalığı olup olmadığı öğrenci tanıma formudur. Öğrenci tanıma ve tanıtma formudur. Ayrıdır ikisi. Hatta 3 belge doldurulması gerekiyor. 3 form doldurulması gerekiyor.
Bak güzelmiş, ben de yeni duydum. Evet.
Ayrıca özel okullarda var. Bu devlet okullarında çalışmadığım için bilmiyorum. Özel okullarda da her psikiyatristin çocukları tek tek, benim zamanımda öyleydi.
Devlette de vardır Ayten Hanım.
Daha ileri boyutta gelişmiş olabileceğini düşünüyorum. Her okulun bir psikiyatrisi vardır.
Ben hep onu söylüyorum.
Rehberlik hocası vardır, değil mi? Şimdi her kayda gelen öğrenci, biz bir kere yaz kayıtlarında hep okulda hali hazır orada beklerdik. Hani kayıt denince orada çalışan işte halkla ilişkiler müdürü ya da işte
Gerekli personel yani.
veli iletişim merkezi vardır işte orada vesaire, müdür oradadır. Ama en önemlisi orada rehberlik hocası ve psikiyatrist arkadaşların olması.
Psikiyatrist varsa her okulda çok mutluyum yani.
Tabii.
Var mı bilmiyorum.
Ben çok şanslıydım.
Özelde vardır.
Ya buradan isim de vereceğim.
Ben söyledim ya Ayten Hanım, biyologları diyorum bir formasyonla yani çok sayıda 150-200 binden aşağı değildir.
Evet.
Yani bizim ebe hemşiremiz 150. Bunları sağlık formasyonu olanlara birazcık eğitimle, pratikle rehberlik merkezinde çalışacak yarı Psikolog statüsünde istihdam edilebilirler diye düşünüyorum.
Çok doğru, çok haklısınız hocam. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ekip sağlamsa okulda <clears throat> kayıda aldığınızda bu rahmetli Berra'yı çok küçükmüş yavrum.
Tabii Sara yazacak, Sara nöbeti, epilepsi dediğimiz.
Ama şöyle bir şey de var şimdi. Aile orada. Ben şunun ihtimalini de vermiyorum. Çok özür diliyorum ama burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi benim 4 yaşındaki çocuğum, hep empati yapıyorum diyorum ya, hep ben olsam ben olsam. Ben hayatımda hep bu yüzden hep mutlu oldum. Hep empati yaptım. Onun yerinde ben olsaydım. Onun yerinde ben olsaydım ben ne derdim? Şimdi bu ailenin ben yerinde olsaydım bir kere okula söyleyeceğim ilk şey benim çocuğum epilepsi hastası. Aman dikkat derdim. Şimdi bir anne babanın yani böyle bir rahatsızlığı olan bir çocuğunu da okula getirip eliyle ayağıyla hem teslim ediyor hem de böyle bir rahatsızlığı var söylemiyor. Öyle mi? Mümkün mü sizce? Şimdi benim çocuğum epilepsi hastası olacak. Hocam epilepsi hastalığı nedir biliyor musunuz? Çocuğun her daim arkasında özellikle söylenmesi, belirtilmesi gereken bir rahatsızlıktır. Bu çocukları alıyorlar, tiyatroya götürüyorlar, orada ışıklar var. Yani epilepsi hastalığının birçok maruz kalmaması gereken noktalar var.
Bu
Yaşantısal süreç içerisinde. Anne ve babanın öncelikle bunu söylemesi gerekiyor.
Ayten Hanım, şimdi siz bakın, siz bir şey söyleyince benim aklıma bir proje geldi.
Ben burada bir sıkıntı görüyorum yani.
Sayın Sağlık Bakanımı uyarayım burada. Sayın Sağlık Bakanım, şimdi konuşurken aklıma geldi. Biliyorsunuz normalde şeker hastalarının, işte şeylerin, bazı hastaların boyunlarında ya da bileklerinde bir bilezik bulunmasında fayda var. Ya da kolye. Bu sara hastasıdır. Bunlarda üç çeşit şey yazılabilir. İlaç alerjisi vardır. İşte şeker hastasıdır ve sara hastasıdır.
Ya hocam çocuğun ilaçları varsa ilaçları poşette öğretmene verilir, yardımcı öğretmene verilir.
İşte ondan söyleyeceğim, daha oraya geliyorum. Ama orada önemli bir şey daha var. İşte hayır genelde başka şehir için, dışarı çıktığı için de, okul içinde olmasa da bir de halkımızı uyarıyorum. Epilepsi hastası çocuğu akrabası olanlara özellikle uyarıyorum. Hastanın kendisi bilinçli, onu da uyarıyorum. Sara ilacını kestiğinizde, bir gün daha kestiğiniz, bir gün aralıktan sonra çift başlamanız lazım. Bak bunu ilk defa tekrar söylüyorum. Bunu nörologlar size söylüyordur, doktorunuz ama. Bakın, Sara'nın özel ilacı vardır. İşte petit mal, grand mal dediğimiz sara hastalığı, yani küçük tip, büyük tip, grand mal daha ağırdır. İşte nöbetleri vardır. İşte o bile ilaç verildiğinde düzenli olarak doktor kesene kadar her gün içeceksiniz.
Eğer içmezseniz ertesi gün yasa şudur. Vücut ona tolere gösterdiği için iki misliyle başlamanız lazım Ayten Hanım. Bunun için bu 4 yaşındaki çocuğun da damla şeklinde olabilir. Yani ilacını içmemiştir. Ayrıca ilacını içmeyince de böyle.
Ben bilmiyorum, bu olayın detaylı derin araştırmasını talep ediyorum. Bilirkişi raporu çıkmış ama aile niye söylemesin ki yani böyle bir konuyu da? Önce söylemeniz gereken şeydi bu. Utanılacak bir durum yok.
Ay sen hastanız.
Çocuğunuzun yakından takibinin olması şart.
Daha iyi tabii canım.
Al, havuzda epilepsi geçirmiş çocuk. Bir saniye, havuzda bu olay gerçekleşti. Hocalar neredeydi peki?
Şimdi zaten Ayten Hanım havuz.
Hocam bu çocuk havuza düştü de epilepsi geçirdi, boğuldu bu çocuk.
Şimdi bak. Şimdi bak bu çocuğun olayı.
Yani bilmiyorum ama yani ne yaptınız ben anlamadım.
Bakın havuz yönetmeliği var. Şimdi zaten orada büyük soruşturma başladı. Havuzun yönetmeliğine göre havuzda bulundurulması can kurtaran olayı var. Havuzun neler yapılması, havuzda ne yapılır, kim bakılır diye zaten bunda suçluluk bulunacaktır. İlgili havuz sahibi ya da okul varsa.
Şöyle bir hemen bir bakayım ya, ihmaller zinciri. Çok özür diliyorum, başka bir kaynağa bakıyorum. Rapor okul yönetimini ve öğretmenleri sorumlu tutarken yine teknik bir sıkıntı yaşıyorum.
Ay orada havuzun sorumlusu müdürdür Ayten Hanım.
Şimdi bakın, 4 yaşındaki Berra'nın anaokulun havuzunda epilepsi nöbeti geçirerek hayatını kaybetmesiyle ilgili bilirkişi raporunda ihmaller zinciri çıktı.
Onu söyleyeyim ben size.
Tabii canım, çocuk düşüyor orada, kimse görmüyor mu o çocuğu? Bir de 4 yaşında.
Yani işte bakın. Bir de nasıl havuz yapmışlar anaokulunda, onu da soralım Ayten Hanım.
Rapor ya vardır hocam, okulda vardır mutlaka.
Havuz yönetmeliği var mı anaokulda havuz yapılan? Ama anaokulu.
Öğretmenleri görmüyor.
Hayır, yani sıralıyoruz.
Yani
Öğretmen havuzun yapılış şekli yasalara uygun görmüyor diye bir şey yok.
görmüyormuş.
Olacak, duracak başta.
Havuz derin, can kurtaran yokmuş işte.
Ya işte bak onu söylüyorum.
Bakın yani şimdi ya şaka mısınız?
Bu olur.
Bu mu? Bu havuz mu? Hocam.
İşte standartları da var.
Hocam yani ay şunu yönetmenime nasıl? Ha, bir saniye. Şakasınız gerçekten. Yönetmenim göndereceğim ya, çok özür diliyorum. Hemen şöyle. Bu havuza mı? Ya bu havuz okulun havuzu mu arkadaşlar?
İşte onu diyorum ben.
Yönetmenim gönderiyorum size.
Havuzun standartı yok mu?
Eğer
Siz olabilir diyorsunuz da işte böyle <laughs> havuz görmedim de böyle gösterdiğinize göre çok küçük, primitif bir havuz.
vallahi şey yapamıyorum.
Şimdi bakın, eğer bu havuzsa yani gerçekten inanamıyorum.
Havuzdur havuz.
Gerçekten inanamıyorum. Yönetmenim hemen gönderiyorum. Öyle bir havuz ki ben şaşırdım. Yani o kadar anaokulunda çalıştım, o kadar bilemiyorum. Yani böyle bir havuzda bu çocuk tek başına bırakılır mı arkadaşlar? Ha?
Bırakmış zaten.
Gönderdim. Hem havuz deniz, derin. Ya bir kere 4 yaşındaki çocuk buraya düşmüş. Hani
4 yaşında bir çocuk.
o
Havuzun orada kontrolsüz, can kurtaransız olmaz.
hocam, o yaş çocuğunun, bakın o yaş çocuğunun girebileceği bir havuz değil ki bu.
İşte bilmediğim için diyorum.
Hayır, gönderdim yönetmenime.
<laughs>
Yo, yo, bu havuz çok kötü. Okul idaresi şimdi sağlık durumunun okulda yapılacak etkinliklere uygun olup olmadığını belirlemek için sadece ailelerin beyanlarıyla yetindi. Berra'nın kullandığı ilaçlar ve daha önce sınıfta nöbet geçirmiş olması dikkate alınmadı. Şimdi sınıfta da geçirmiş bu çocuk. Ayrıca çocuklar için yapılan havuzun derinliği en fazla 50 santimetre olması gerekiyorken okuldaki havuzun derinliği maşallah. Bir yönetmenin birazdan hazırlayabilirse, yetiştirebilirse. Havuz için sertifikalı can kurtaran gönderilmediği gibi çocuklara yüzme kolluğu da takılmamıştı. Aferin.
Ayten Hanım onu söylüyorum ya. <laughs>
Yüzme öğretmeni de hem mayo giymemiş hem de çocuklara olması gerekenden daha uzaktaydı. Bu nedenle okul işletmecisi, bir saniye, nasıl mayo giymiyor hocalarınız arkadaşlar?
İşte Ayten Hanım şimdi soruşturma.
Ya gerçekten delirtecek misiniz siz beni bugün?
Ya büyük soruşturma geçiriyorlar şu anda. İdari ve soruşturma, adli idari soruşturma var orada şu anda. Çok büyük sorumsuzluk var. Onu yani hele havuz yönetmeliğine çok büyük şartları var.
Siz devam edin hocam da ben şunu göndereyim. Buyurun, söylemek istediğiniz şeyler varsa.
İşte ben söyledim, ben bilirkişi oldum bir defa. Ankara'da bir otelin havuzunda bir çocuğun boğulmasından dolayı havuz yönetmeliği çok önemli. Okulda yapacağınız havuzun da o yönetmeliğe uygun olması lazım. İşte çocuklar için can kurtaran olması lazım. İşte böyle kazaya ya da şeyle çocuk boğuluyor, ölüyor.
Şimdi yani bir şey yapıyorsunuz, işte havuz bu. Havuz bu. Şimdi buraya öğretmen madem girmiyor, mayosunu falan da giymemiş, hem mayo giymemiş hem de çocuklara olması gerekenden uzaktaydı. Ne yaptınız bu çocukları bunun içine cumburlop attınız mı ya? Balık mı bu çocuklar yüzsün burada?
Bir de yeşil galiba, bir temizlenmemiş.
Yani bu nasıl bir havuz arkadaşlar? Bu gerçek mi ya? Vallahi şeyin arasında, haberin arasında verilen resim çocukla beraber. Üstte de çocuğun fotoğrafı var. Yani bu havuzsa eğer, yanında da park var. Evet, bu havuz. Yazıklar olsun.
Evet.
Sen çocuğu, 4 yaşındaki çocuğu Yüzmek için yüzmek için mi gitmişler acaba buraya? Ne bu, eğitim mi bu? Tam olarak bir haberi okuyamadık ya.
Anaokuluysa
Şimdi efendim hastanede ilk tespitlere göre Berra havuzda 30 saniye boyunca epilepsi nöbeti geçirmişti. Yoğun bakıma alındı. Bir süre süren mücadelenin ardından hayatını kaybetti.
tabii soluk yetmezliğini
12 sayfalık bilirkişi raporunda Berra'yı ölüme götüren sebepler madde madde sıralanmış işte. Yani bu mayo giymemiş öğretmen dediğine göre bu çocuklar yüzme öğretmeni. Yüzme öğretmeni ve stajyer de gözetim eğitim için oradaydı. Bu sırada sınıf öğretmeni. Yüzme öğretmeni mayo giymemiş mi arkadaşlar? Nasıl bir haber? Yani oraya sen çocukları yüzmeye götürüyorsun. Ne? Paçalarını sıvayıp mı gireceksin o havuza? Ne yapacaksın hocam? Gireceksin o çocuğun o altından, ben yüzme eğitmeniyim aynı zamanda.
gerek.
Tutacaksın o çocuğa, yüzmeyi öğreteceksin orada. Tamam mı? İki kişiyle. Tek tek alacaksın o çocukları havuza. Baştan sona cahillik, fiyasko.
<laughs>
Yani gerçekten inanamıyorum. Pes doğrusu.
Yani cahillik olsun. Ya gerekli tedbiri alacaksınız.
Pes doğrusu.
Kanuna göre havuzu idare edeceksiniz. Yani kanun koyucular bir kanun yapmışlar. Havuzun kontrolü içinde işte kimi?
Çocuklar havuzda oynuyormuş. Oynarken 13.30'da sıralarında 13.30 sıralarında stajyer Berra'nın suyun üzerinde hareketsiz kaldığını gördü. Allah'tan görmüş yani stajyer kızımız. Bari onu görmüşler yani çocuk. Yüzme öğretmeni gelip Berra'yı havuzdan çıkardı.
Ana haber.
Aferin, onu bari yapmışsın. Suni teneffüs yapılırken de ambulansta da haber verildi.
İşte artık olmuş.
Nasıl bir ihmal.
Allah
Allah o aileye, bakın, Allah o aileye sabır versin.
sabır versin tabii.
Başka hiçbir şey demiyorum. Bir evlat bu kadar ihmalle kurban verilir. Ben bu kadar söyleyeyim.